Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Ayhan. Bugün A yüz bir'den aldığım bir akıllı ampul videosuyla karşınızdayım. Çok uygun fiyata aldım. Biliyorsunuz A yüz bir'den genelde uygun fiyata ürünler alabiliyoruz. Ben de akıllı ampul görünce, hem de bu akıllı ampulün Tuya destekli olduğunu görünce hemen alıp bu deneyimi de sizlerle paylaşmak istedim. Ampul birkaç gün önce geldi. Yani böyle bir A yüz bir kutusuyla birlikte geldi. Ama ben daha henüz açmadım. Şimdi videoda birlikte açacağız. Böyle kamera yaklaşsın, birlikte açalım. Faturamız geldi. Ve A yüz bir bize böyle Nescafe göndermiş. Teşekkür ederiz. Sponsorlu bir içerik gibi oldu ama parasını verdik, aldık. Piranha markalı akıllı ampulümüz ve Tuya destekli. Tuya destekli olması neyi ifade ediyor? Hem diğer Tuya ekosistemine dahil olan akıllı cihazlarımızla birlikte kullanabiliyoruz ve Tuya'nın aslında kendi sağlamış olduğu destekler de var. Ne var? Mesela Google Asistan'la kontrol edilebiliyor, Amazon Alexa ile kontrol edilebiliyor. Kendi uygulaması zaten fazlasıyla zengin ve bunu bu kadar uygun fiyata almış olmak gerçekten benim için güzel oldu. İnşallah kaliteli de bir üründür. Genelde Tuya ürünleri kaliteli oluyor ama akıllı ampuller konusunda çok emin olamıyorum. Fiyatından da bahsedeyim. Bunu yetmiş dokuz küsür, yani yaklaşık seksen T L falan aldım. Fiyatına göre gerçekten çok iyi. Yani şöyle kutusuna baktığım zaman kutusu gerçekten kaliteli duruyor ki Piranha zaten uygun fiyatlı kaliteli ürünleriyle bilinen bir marka. Ve kutunun üstünde böyle sound sensitive gibi bir ibare var. Bu aslında sesle birlikte ışığın renk değiştirebildiği anlamına geliyor. Şöyle kutunun diğer tarafına da geldiğimde zaten yüzeyin kalitesini görebiliyorsunuz. Burada bir kullanım videosu var. Bunu merak ediyorum. Şimdi bu videoyu da izleyeceğim. Çünkü Türkçe yazıyor. Video Türkçe mi gerçekten ona da bir bakmak istiyorum. Tuya logosu var. Amazon Alexa ve Google Home logoları burada mevcut. Onun dışında burada muhtemelen bir Instagram'dan takip içinde Q R kod oluşturulmuş. Bu taraftaki kısım da yine aynı. Burada da baktığımız zaman dokuz kilowatt bin saat. Yani saatte yaklaşık dokuz wattlık bir tüketimi var. Bu akıllı ampuller aşağı yukarı zaten saatte sekiz dokuz watt on watt civarında tüketiyorlar. Çünkü Wi-Fi değerleri var. Onun dışında L E D olduğu için zaten hani Wi-Fi'yi de birlikte kattığımız zaman dokuz watt bu ampuller için çok yüksek bir değer olmuyor. Şimdi dilerseniz birlikte kutusunu da açalım. Ürünümüzü de içinden çıkartalım. Evet, ampulümüz burada. Ampulü çıkardık. Bir de kullanım kitapçığı çıkıyor içinden. Piranha markalı ve Türkçe bir kullanım kitapçığı. Burada nasıl kuracağınızı anlatıyor. Zaten Tuya uygulamasını birçoğunuz biliyorsunuz. Onun dışında diğer Tuya cihazlarının kurulması gibi. Şimdi ampulümüzü de dilerseniz bir masa lambasıyla birlikte takalım ve nasıl bir deneyim sağlıyor bir de buna bakalım.
Evet, emektar masa lambamız geldi. Şimdi ampulü masa lambama takacağım. Ve elektriğimizi açıyoruz. Yani şu an mesela sarı rengi oldukça beğendim. Fazlasıyla parlak. Yani normal akıllı ampuller seviyesinde bize bir deneyim sağlayabilecek gibi görünüyor. Ama renkli kısmını da merak ediyorum. Umarım orası da iyidir. Şu an resetleme moduna geçti. Hemen uygulamayla eşleştirmesini de yapalım. Evet, şimdi Tuya Smart uygulamamızı açıyoruz. Aynı zamanda eğer Smart Life App uygulaması kullanıyorsanız yine onun üzerinden de eşleştirme yapabilirsiniz. Zaten uygulamayı açar açmaz cihazı buldu. Bu Tuya'nın yeni özelliği, yeni güncellemeyle geldiğinde eğer etrafında resetlenmiş bir cihaz varsa bunu doğrudan ekleme seçeneği olarak size sunuyor. Veya ekranın sağ üst kısmında bulunan artı butonuna tıklayarak da ekleme yapabilirsiniz. Ekle dedim. Burada şifremi istiyor. Hemen şifremi de gireyim ve ileri dedim. Şimdi kurulumumuz başladı. Işık sabitlendi. Muhtemelen birazdan kurulumumuzu tamamlayacağız. Şu an kullandığım cihazlar da zaten bu arkadaşın bağlandığına dair bana bildirimleri gönderdi ve kurulum tamamlandı. İleri dedim. Herhangi bir oda seçmeyeceğim. Direkt tamamlandı diyorum ve ışığım buraya geldi. Şimdi buradaki ekrandan ışığın böyle soğukluk seviyesini ayarlayabiliyorum. Beyazı biraz böyle mavimsi bir beyaz gibi ama gün ışığı ve sarı rengi gayet güzel. Yani parlaklıkları oldukça güzel. Şimdi renkli kısımlara bakalım. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi, mor ve tekrar kırmızı. Yani soğuk ve sıcak parlaklığına göre renkli kısmın biraz daha az ama beklediğim kadar kötü değil. Yani gayet güzel aslına bakarsanız. Yani şu an stüdyo ışıkları altında olduğumuzda düşünecek olursak bu arkadaşın vermiş olduğu parlaklık fazlasıyla iyi bence. Buradan renklerini değiştirebiliyoruz. Yine aynı şekilde aşağıdaki butondan aç kapa da yapabiliyoruz ve buradan parlaklık seviyesini azaltıp artırabiliyoruz. Ve soğukluk seviyesini de azaltıp artırabiliyoruz. Tabi bununla da kalmıyor. Burada bir sahne bölümümüz var. Bazı sahneleri otomatik olarak size sunuyor. Mesela okuma bölümü veya çalışma bölümü mevcut burada. Bunları otomatik sahne olarak da kullanabiliyorsunuz. Bunların özel renk kodları var. Bu şekilde mesela renkli dediğimiz zaman colorful Renkler arasında kendi geçiş yapıyor. Veya daha yumuşak geçişlerin olduğu sahneleri de yine buradan kullanabiliyorsunuz. Burada edit kısmına girip kendi sahnenizi de oluşturabiliyorsunuz. Bu gerçekten bize sağlanmış olan güzel özelliklerden diyebilirim. Ve son olarak burada bir müzik bölümü var. Ve o kutunun üstünde yazan Sound Sensitive kısmı aslında buradaki müzik kısmı. Eğer bu uygulamaya mikrofon izni verirseniz telefonunuzun mikrofonuna göre aslında renk değiştirebiliyor. Tabii böyle uygulamalarda ben genelde mikrofona yetki vermeyi tercih etmiyorum. Bu sizin tercihinize kalmış. Eğer yetki verirseniz müzikle birlikte bu ampulün renk değiştirmesini de sağlayabilirsiniz. Müziğe de güzel bir şekilde eşlik ediyor diğer tuya ampullerinde olduğu gibi. O yüzden şimdi burayı size gösteremiyorum ama aşağıda timer kısmı var. Yine timer kullanılabiliyor. Yani bir geri sayım başlatılabiliyor veya more butonuna tıklayarak daha fazla seçenek görebiliyorsunuz. Burada bir plan oluşturabiliyorsunuz. Mesela işte şu saatte açılsın, bu saatte kapansın gibi otomatik programlar yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde bu işlemleri schedule üzerinden de yapmak mümkün. İşte sadece bir defa şu saatte açılsın kapansın veya haftanın şu şu günleri bu saatte açılsın, bu saatte kapansın gibi burada programlar ekleyebiliyorsunuz. Onun dışında akıllı ampullerde görmeye çok alışık olmadığımız ama son zamanlarda yavaş yavaş akıllı ampullere gelen bir özellik de var burada. Power Memory demiş. Bu aslında ışığın son statüsünü korusun mu korumasın mı bunu sunuyor. Bu neyle alakalı? Mesela bu ampulü kapattığımız zaman tekrar yandığında hangi aşamadan devam edecek? Mesela bakalım. Şimdi şuradan ampulü kapatayım. Tekrar açtığımda en son statüsüyle geliyor. Ama bu ne sağlıyor bize? Mesela ben bunu bir lambader olarak kullanıyorum ve evimde elektrikler gitti. Tekrar geldiğinde birden açılabiliyor. Bu istemediğimiz bir durum. Dolayısıyla en son modu neyse o modda kalmasını tercih ediyoruz. Mesela elektrikler gittiğinde eğer kapalıysa geldiğinde de doğrudan yanmasın veya elektrikler kesildiğinde açıksa elektrikler geldiğinde doğrudan yanmaya başlasın ve son rengi neyse o renk üzerinden devam etsin gibi ayarları da yine bu ekrandan yapabiliyoruz. Yine buradaki menüde bir de Remote Control Switch, yani uzaktan kontrol edilebilen bir düğmeyle de bunu kontrol etmek mümkün. Ama bunun için şu an elimizde bir cihaz yok. Bunun için muhtemelen ayrı bir cihaza ihtiyaç duyuyoruz. Onun dışında özelliklerimiz gayet sabit. Burada white kısmına girdiğimizde sadece sarı ve beyaz arasında geçiş yapabiliyoruz. Burada renkleri görebiliyoruz. Sahneler ve müzik olmak üzere. Aslında ampulümüz çok güzel, çok sade bir arayüze sahip. Diğer bütün ampullerde de olduğu gibi gayet güzel. Ben bu ampulü oldukça beğendim. Yani fiyatına göre alınabilecek en iyi ampullerden. A yüz bir linkini de videonun açıklama kısmına koyuyor olacağım. Ama bu videoyu izlediğinizde hala A yüz birde satışı olur mu veya fiyatı aynı kalır mı ondan emin değilim. Dediğim gibi ben yaklaşık seksen T L civarına aldım. Umarım siz de bu fiyattan alabilirsiniz. Bulursanız bence kaçırmayın. Gayet güzel bir ürün diyebilirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.